Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Uncle Mo var. Hatta dur size şöyle şeyini de göstereyim. Hesabı. Arkadaşlar ben bunun koduna girdim. Buldum onu. Uncle Mo. İyi almış 35 rütbe. Arkadaşlar hatta bakın kulübünü de göstereyim istiyorsanız. Bakın. Hadi. Neyse arkadaşlar. Yanımda işte Uncle Mo. Hatta dur SS de alayım. Ha, bu arada arkadaşlar bu kostüm kimde var? Yorumlarda yazsın. Saf altın Nita. Neyse video like, kanala abone olun, bildirimleri açın. 1060 abone yapın da arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Bye. Bye.